Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Arap'ın uçum videosuyla birlikteyiz. 3-4 gündür arkadaşlar biraz halsizlik vardı. Uçurmuyordum. Bugün bir kaldırdım. 5-10 dakikadır uçuyor. Bakalım ne kadar uçacak. Birlikte göreceğiz. Şöyle şu ikisi biraz halsiz kalmış arkadaşlar. Bu ikisini çıkardım, yemliyorum dışarıda. Yeni kuşlarımız da bu şekilde. Gök ballımızı yumurtaya kovalıyor. Enseye düşmüş yani. Bunlar da bu şekilde. Biraz da rahatsızım arkadaşlar. Sesim kötü geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Şöyle Arap'ı eşe atmamız lazım arkadaşlar. Artık bir yumurtaya, yavruya bakması lazım. Üstüne koyması için yavru şart. Şöyle bakın geliyor. 4-5 gündür falan yatıyor arkadaşlar ya. Tam hesaplamadım. Benim de biraz işlerim vardı. Derken pek ilgilenemedim birkaç gündür. Hatta bir haftadır falan doğru düzgün ilgilenemedim. Şimdi bakalım uzun zaman sonra uçuyor. Şöyle bakın geliyor. Karşıya oynadı. Bakın bayağı uzağa gidiyor, gözüküyor mu? Şöyle geliyor.
Çallımız da şurada arkadaşlar. Onu da bir kaldırmayı denedim de kalkamadı, oraya gitti o da. Kuşlar bu şekilde. Bu ikisi burada yemiyor. Bizim Arap gene sağa sola oynadı. Bu iki oldu. Yani birkaç gündür uçmuyordu. Bugün ilk uçuşu. O yüzden bunları pek şey yapmıyorum yani, göz ardı ediyorum. Hata olarak saymıyorum. Normal. Hem hastalıktan geçti. Keyifsizdi. Yani böyle tüyü falan kabarık duruyordu arkadaşlar. Normalde daha uçurmayacaktım da. Dedim hani nefes nefes verelim biraz. İyice yatıp kalmasın kuş diye. Tek takla attı. Ama güzel girdi. Yavaş yavaş olacak arkadaşlar. Aceleye gerek yok, bakın. Ne kadar güzel uçuyor. Maşallah demeyi unutmayalım. Gezmesi, atımı falan benim çok hoşuma gidiyor. Takla sayısı biraz az. 3-4 atıyor. Bazen tek atıyor. O da yavrudan sonra düzeltecek inşallah. Şöyle. <clears throat> Bunlar baya kötü olmuş arkadaşlar ya. Halsiz kalmışlar. Aç kalınca da biraz hastalık varmış sanırım içlerinde. Aç kalınca da bayağı çökmüşler hayvanlar yani resmen.
Nizami şekilde arkadaşlar, taklaları falan yani yavaş yavaş oturuyor. Günden güne üstüne koyuyor. Tabi bir haftadır uçurmayınca ondan dolayı biraz şey oldu yani, geriledi kuş. Bakın bayağı uzağa gidiyor ya. Kuşu kaybettim desem gitti. Heh, şurada. Harekete bakın. Yok. Yapmadı. Sefer yapmasa bile benim gözümde dalışı yeter yani arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yorumlara yazın görelim. Ya bakın karşıda kuş uçuyor. Ben burada teke kuş uçuruyorum. Yani olmaz ya. Bizim kuşun biri daha çıkmış dışarıya. Şu ikisi eş herhalde arkadaşlar. Şu gökler de bilmiyorum. Erkek onu kovalıyor ama. Bakacağım, bu erkekleri göndereceğim. Şu çakmaklıyı uçuracağım. Kara çimkeliği. Bir tane de dişi vardı. O çimkeliği de uçuracağım. Bunların hepsini uçuracağım arkadaşlar ya. Uçsunlar. Oynayan oynar, oynamayan oynamaz. Önemli değil. Bana havada kuş olsun, seyredeyim yeter benim için. Bakın Arap geliyor. Aha çabuk. Hamlamıştır yani, bir haftadır uçmuyor arkadaşlar. Ufak tefek böyle şeyler olur yani, gelir boş gider. Şu an gezime verdi kendini. Geziyor. İyi de geziyor bakın. Bayağı uzakta. Nerede? Bakın orada kuş gösteriyorlar şu an ona.
Nereye gitti bizim Arap? Şu an göremiyorum. Karşıda bir gök uçuyor. Sadece onu görüyorum arkadaşlar. Heh, Arap orada bizim. Çıktı piyasaya da orada uçuyor. Bakın gök var bir tane havada. Orada uçmaya başladı. Heh, dönüyor. Şöyle bakın. Hadi oğlum gel. Kuşları açayım arkadaşlar ben. Şöyle üçü dışarıda zaten. Şimdi o bizim araba kesik attı. Biz de bakalım gök inerse gökü indiririz. Bakın Arap geliyor. Geliyor. Hadi oğlum. Yapıştır. Hadi. Bayağı uçtu ama arkadaşlar ya. Yorulmuştur. <clears throat> Bunlar da yem düşmanı. O gök uçuyor, onu indireceğim arkadaşlar. O bu tarafa dönsün, indireceğim onu. Acıma yok abi. Kaçan kaçar. Kalan bizimle kalır. Bizim Arap nereye gitti? Şu değildir inşallah. Şurada bir şey uçuyor ama. Ha değil. Yo o mu? Değil ya. Bizim Arap gene kayboldu. İşte böyle şeyler kuşu bozuyor arkadaşlar. İnsanın sinirini de bozuyor. Şu an göremiyorum ben Arap'ı. Ha, çıktı piyasaya. Orada uçuyor bakın. Geliyor. Şöyle gözükmüyor. Heh.
Kuşu bozdu arkadaşlar. Oradaki kuş. Bakın. Bakın. Gözüküyor mu? Yani kuşu bozdular. Helal olsun. Ben daha başka bir şey demiyorum. Sırf onlara inat bunları aldım. Yani ya herro ya merro diyor ya. Bir haftası var arkadaşlar. Bir hafta sonra burada kimseye kuş uçurtmayacağım. Bakın Arap geliyor. Şöyle. Şimdi onun kuşları da çekeriz. Hani ben dama çıkıp kuş kaldırana kadar bir sinek dahi uçmuyor arkadaşlar havada. Ben kuş uçurdum mu bütün kuşçuların kuş uçurası geliyor. Hadi oğlum, çok güzel geldin. <coughs> Sesim kötü çıkabilir arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Şimdi artık videoyu keseceğim ben. İnişini çekeceğim. Gene ara ara seferlerini alırım. Bakın gene gitti. Şurada. Yani kuşun yörüngesi şaştı desem yeridir. Bakın. Ta nerelerde geziyor. Göremiyorum şu an. Ha, şu ağaçların arasında bir yerde ya. Ha, geldi. Kesik atıyor büyük ihtimalle. Oraya oynadı, yapma. Kuş bayağı yoruldu arkadaşlar. Bir de oraya gitti geldi. Bakalım bir daha geliyor, deneyecek şimdi. Bakın gene gidiyor. <clears throat> Orada bir şu yerde var. Bir de arada mavi evin yanında biri var arkadaşlar. Bir de karşısında var herhalde. Küçük yerden kuş uçuyor. Bozdu yani kuşu. Bakın şöyle.
Saldı. Yoruldu artık. Bakın arkadaşlar, gök ballıyı kovalıyor yumurtaya. Enseye de artık. Bizim Arap gene gitti. Heh, orada uçuyor bakın. Bakın o uçtuğu çatının üst altı da kuşçu. Yani her yerde bir kuş var. İlk defa böyle gidiyor yani. Sağa sola normalde gitmezdi. Hani uçuruyorlardı gene ama gitmiyordu. Birkaç gündür yatınca demek ki onun etkisi oldu. Yapma. Biraz da inemediği için şey yapıyor arkadaşlar ya. İnerken zorlanıyor hayvan. Onun için de sağa sola gitmeye çalışıyor. Şöyle gökü kaldırdım görsün diye. Ya hani gelir gitmez zannetmiyorum gideceğini de. Şimdi ister istemez o kadar emek verince insan bir tırsıyor. Şu an göremiyorum. Ha, orada uçuyor. Yani şaşırdı yani. Nereye gideceğini bilemedi. Geliyor. Şöyle gösterelim kuş. Yüksekten geliyor bu sefer. Oynamadı. <clears throat> Artık iyice yoruldu. Video da bayağı uzun oldu ya.
Konacak arkadaşlar büyük ihtimalle. Şöyle çömeleyim. Şu şekilde iniş yaptı arabamız. Bu video biraz uzun oldu. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Şöyle maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Bu ikisi eş arkadaşlar. Hoşuma giden erkek oydu. Gökle eş. Onları bozmayız. Araba çimkeliği düşünüyorum. Ya da bozlak iyileşirse bozlağa yakacağım. Bakalım ileride bir şeyler ayarlayacağız artık. Kuşlarımız son durum bu şekilde. Çallı da indi. Onu şöyle bir daha kaldıralım. Kanatları açılsın diye uğraşıyorum arkadaşlar da açılmadı. Yani geçen bir kalktı, iki tur attı geldi. Geri indi. Sonra bir içinde bir kırgınlık var onun. Bakalım ilaç veriyoruz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Önerilerinizi ve isteklerinizi de yorumlara yazmanızı rica ediyorum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.